Nereden tanıyorsun bunu? Kim bu?
Eski sevgilim.
Ben de barda şeyi gördüm. Sonra şimdi bu kızı gördük. Gelip bize... Aa, çok garip oldu bu ya.
Evet, garipti. Barda mı?
Evren gerçekten bizim anlayabileceğimizden çok daha garip işliyor, biliyor musun?
Nasıl yani evren?
Evrenin enerjisinden bahsediyorum. Yani evrenin enerjisinin hareket etme şeklinden. Hani bizim şu kader dediğimiz ama pek de anlamadığımız şey. Ya içinde muazzam bir enerji barındırıyor ve bunu, bütün bunlara sadece tesadüf demek. Ne bileyim. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Sence de öyle değil mi?
Yani bence de kaderimizde varmış.
Ya aynen öyle. Ama bak, bence bu yaşadıklarımızdan bir ders çıkarmamız lazım. Yani çok garip bir olaydı. Hani bana barda ne oldu demiştin ya. Ben de eski sevgilimi gördüm.
Bak gerçekten garipmiş. İkisini aynı gecede görmek. Ama bundan nasıl bir ders çıkartacağız ki?
Bence sen şu an bir karar aşamasındasın. Kararınla kaderini değiştireceksin. Muhtemelen ben de öyle.
Nasıl bir karar vereceğim peki? Ecem'le senin aranda bir tercih mi yapacağım?
Hayır Erdem. Yani geleceğini belirleyeceksin. Neyse. Ya ben kalkıyorum. Sen de bunu bir düşün. Benim de düşünmem gerek çünkü. Evet. İyi geceler Erdem.
Erdem, kalbinin sesini dinle. Beni göremezsin ben isteyene kadar.
Sen kimsin? Sen kimsin?
Yolunu seç.
Derya! Derya duydun mu? Derya bir dakika dur bak bak. Ses geliyor benim kafamdan mı geliyor ben? Bir gelsene. Derya.
Pencüse, severler güzeli gencise.
Bu ne şans baba, ağzınla mı oynuyorsun ya?
Enerji meselesi hayatım, biliyorsun.
Tabii evrene olumlu mesajlar göndereceksin.
Ha, anladım. Bu enerji tarikatına babanı da kattın sen. Ama bak şimdi. Bak.
Bu da benden sana son kıyak.
Oyun biter.